Sevgili arkadaşlarım selamlar. Yamuk ünitemizle birlikteyiz. Artık dörtgenleri yamukla beraber bitiriyoruz ve nihayet çember kısmına geçeceğiz. Değerli arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyelim. Bu bizim için çok önemli. Devam edelim. Yamuk başlığıyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi yamuk nedir? Hani şekillerimiz gitgide özelleşti. İşte paralel kenar, eşkenar, dörtgen, kare, dikdörtgen vesaire hepsini gördük. Ama yamukta arkadaşlar aslında yamuk dörtgenlerin başlangıcı gibi bir şeydir. Sadece karşılıklı iki kenarı birbirine paraleldir. Bundan kaynaklı ki U kuralından X ile Y'nin toplamı ve A ile B'nin toplamı 180 dereceye eşittir. İç açılar toplamı zaten 360 derece. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi yamuğun biraz detaylamasına girelim. Mesela yamukta sevgili arkadaşlar şuna OrtaTaban diyoruz. Şu dediğim ne? Kenarları, paralel olmayan kenarları iki eşit parçaya böldüğünüz zaman ortada oluşan uzunluğa ne diyoruz? OrtaTaban uzunluğu diyoruz. Ve bu uzunluk arkadaşlar A artı B bölü 2 oluyor. Üst tabanla alt tabanın toplamının yarısı bize x'i veriyor. Bunun adı neymiş arkadaşlarım? Orta tabanmış. Anlaştık mı? Bu bir. İkincisi yamuğun alanı. Yamuğun alanı arkadaşlar alt tabanla üst tabanı topluyorsunuz. Yükseklikle çarpıp 2'ye bölüyorsunuz. Neden hocam derseniz. Bak bunu açıklayayım size. Şimdi şu alt üçgenin alanı nedir? B çarpı H bölü 2 değil mi? Artı üst üçgenin alanı da bakın yüksekliği dışarıda H'tır değil mi? A çarpı H bölü 2'dir. Bunu topladığınız zaman buradan A artı B çarpı H bölü 2'ye ulaşabilirsiniz. Neticede yamuk iki tane üçgenden oluşur arkadaşlar. Tamam mıyız? Bunu da öğrendik alanı. Bir notumuz var. Notumuz da şu. Eğer yamuğun sağ tarafı ya da sol tarafında yani paralel olmayan kenarlara iki tane köşelerden doğru çekerseniz arkadaşlar çektiğiniz bu doğrularla oluşturduğunuz üçgen bütün alanın yarısıdır. Yani paralel özür diliyorum. Yamuğun alanının nesi arkadaşlar? Yarısına eşittir diyoruz. Tamam mıyız? Geçtik. Hani aklıma şey geldi. Paralel kenar. O yüzden öyle söyledim. Paralel kenarda da vardı bu özellik. Ama paralel kenarda şu P noktası arkadaşlar şöyle bakın A, B, C, D dedim. Tamam mı? Bu P noktası burada herhangi bir noktaydı. Yani illaki orta nokta olmak zorunda değildi. Tamam mı? Paralel kenarda. Ama yamukta böyle yanlara gelen doğrular yan tarafı eğer ortalarsa o zaman bütün alanın yarısı yapmış oluyor. Tamam.
DikYamuk, yamuğun arkadaşlar bir kenarı dik olarak iniyorsa buna biz DikYamuk diyoruz. Dik yamukta işlemler diğer köşeden yükseklik inilerek, bakın burası C ise burası C'dir. Buranın tamamı A ise buraya kadar C, burası A eksi C'dir. Ve H ile beraber buradan Pisagor yazabiliyorsunuz DikYamuk sorularında. Yamukla ilgili genel bir özellik değil, sadece dik yamuğa özgü bir özellik arkadaşlar. Dik yamukta eğer köşegenler dik kesişiyorsa h kare eşittir A çarpı B'dir. Peki bu nereden geliyor? Hemen bunun ispatını yapayım size bakın. Şuraya alfa dersek şurası teta. D açısı 90 zaten. Burada 90 olduğu için burası alfa. Burası ne gelir? Teta. Şimdi şu kırmızıyla taradığım üçgen ile arkadaşlarım maviyle taradığım üçgen ne oluyor? Benzer. Bak kırmızıya göre alfanın karşısında ne var? H var. Burada alfanın karşısında ne var? Şu üçgende bakıyorsunuz. Neredesin üçgenim? Ha, büyük üçgende. Bakın şurası alfa, burası teta. Ha, şu açıyı yazmamışım. Bu da alfa. Büyük üçgende, mavi üçgende alfanın karşısına geliyor B eşittir. Teta'nın karşısı yukarıda A. Teta'nın karşısı aşağıda nedir? H'tır. İçler dışlar yaparsanız H kare eşittir A çarpı B. Yani ezbere bir özellik olmaktan çıkmış oluyor bu şekilde arkadaşlar. Tamam mıyız? Evet, ikizkenarYamuk daha özel bir yamuk çeşidi. İkizkenar yamukta arkadaşlar yan kenarlar eşit ve açılar ne oluyor? Eşit oluyor. Aynı ikizkenar üçgen gibi düşünüyorsunuz. Taban açıları eşit. Ayrıca çektiğiniz köşegenler arkadaşlar yukarı iki parçası ve aşağı iki parçası da birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. Sorularımıza başlıyoruz. Soruları çözerken arkadaşlar yine bütün üçgen ve dörtgen özellikleri buraya dahildir. Tamam mı? Ona göre hareket ediyoruz. Bakın şimdi ilk soru çeşitimizde kenar uzunlukları verilmiş. Açılardan bazıları verilmiş. Diğerlerini biz bulacağız. Mesela şu 130 verilmiş. Şuraya kaç diyeceğim? 50 diyeceğim. Sonra şöyle bir şey yapabilirim. Şu x açısından şöyle bir P noktası çekerek buraya paralel kenar oluşturayım. Burası 10 sa şu uzunluk 10 olur. Öyle değil mi? Yani şu P noktasından yöndeş açı olarak paralel kenar sonuçta. Burası da kaç gelir? 50 gelir. Daha sonra arkadaşlarım şu açının da kaç olduğunu biliyorum. 50. Bakın şimdi şurası çok önemli. Paralel kenar oluşturduğunuz için burası 5 ise burası da kaç gelecek? 5. Peki bunun tamamı kaç? 15. O zaman buraya ne kaldı? 10 kaldı. Gördüğünüz gibi burada oluşturduğunuz PC ve PB uzunlukları eşit olduğu için ikizkenar üçgen geldi ve taban açıları kaçar derece kalıyor? 65. Şurada 50 derece var. 180'den 50 çıktık. 130, 2'ye böldük 65. Dolayısıyla bize verilen sorulan x açısı 50 ile 65 derecenin toplamından 115 derece gelmiş olacaktır. Tamam mıyız? Gayet güzel bir soru. Soru 2.
Kenarın orta noktasında birleşmiş ve ben buna bir paralel çeker isem arkadaşlar. Bakın burası orta noktaysa şurada orta nokta olacaktır ve bunlar ne gelecektir? 5 değil mi? Buraya da x diyelim. Dikkat ederseniz x burada anlattığımız orta taban konumundadır. Orta taban alt tabanla üst tabanın toplamının yarısıydı. 3 artı 7 bölü 2'den 10 bölü 2 burası 5 gelir. Ve dolayısıyla bu bize şunu gösterir arkadaşlar. Biz burada muhteşem üçlü elde ettik. Doğru mu? Muhteşem üçlü de açı kaç dereceydi? 90 derece. İşte aradığınız x açısı gelmiş oldu. Tamam mı? Hadi şuraya da A demiş olalım. Soru zaten x'i kullanmış arkadaşlar. Öyle değil mi? Devreler karışmasın. Tamam mıyız? Soru 3. ABC'de bir yamuk. AB paralel CD bilgiler veriliyor. Bize yamuğun alanı soruluyor. Sevgili arkadaşlar bakın. 60 derecenin oluşu beni şuna itiyor. Buradan bir dik inmem gerektiğini görüyorum P noktasına. Ve oluşturduğum şu açı da 30 derece olacaktır. Buradan 90'ın karşısı 4 kök 3 ise bakın 90'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 2 kök 3'tür. 60'ın karşısı da 2 kök 3'ün kök 3 katından 6 gelir. Ve biz burada tekrar bir dik inecek olursak arkadaşlar burası 6 ise bu yükseklikte kaçtır? 6'dır. Aynı şekilde yukarıdaki 8 aşağıya 8 olarak iner. Buraya T noktası diyelim. Sağ tarafta TB uzunluğu 8 gelir. Neden? Çünkü özel üçgenimiz var. Bak 6, 10 ise bu kenarda ne gelecektir? 8. Şimdi yamuğun alanı neydi? Alt tabanla üst tabanı toplayacaktım. Çarpı yükseklik bölü 2 diyecektim değil mi? Bak alt tabanımda neler var? Toplam 16 artı 2 kök 3. Yazıyorum. 16 artı 2 kök 3 artı üst tabanımda da 8 var. Çarpı yükseklik 6 bölü 2. Şimdi ben burada önce 6'yı 2'ye böleyim. Burada 3 kalsın. 3 parantezinde şurada 16 8 daha ne yaptı? 24 artı 2 kök 3. Bunu da dağıtırsanız 3 çarpı 24 72 artı 3 kere 2 6 kök 3. Denizli seçeneği cevabıdır. Ha bu arada uçtaki üçgenleri ayrı ayrı, ortadaki dikdörtgeni de ayrı toplarsanız gene alana ulaşırsınız ama benim amacım yamuğun alan formülünü size alıştırmak arkadaşlar. Tamam mı? Evet, şimdi ABCD ikizkenar üçgen demiş sıradaki soruda.
Bununla ilgili önce yan tarafa bir açıklama yapmam gerekiyor. Arkadaşlarım eğer burası ikizkenar yamuksa şöyle bir özelliğimiz vardır. Buradan bir dik inersem, şuradan aynı şekilde bir dik inersem, bak yukarıya kaç veriyor? 3. O zaman şurası da 3 olur. Şu alttaki parçalar eşit olacaktır. Soru bize tamamını 5 verdiği için bu parçalara kaç kalır? 1. Bu açıklamayı yanda yaptıktan sonra şuradan indiğim dike göre sevgili arkadaşlarım buranın bir birim, bak şu iki parçanın da 3 bir daha kaç birim olduğunu görürüm? 4. Doğru mu? Peki burası maviyle taradığım üçgene bakarsanız hipotenüs 5. Dik kenarlardan biri 4 ise yükseklik kaç gelir? 3. Yamuğun alanı isteniyor. Yine alt tabanla üst tabanı toplayacağım. Çarpı yükseklik bölü 2 diyeceğim. Bak alt tabanım kaç? 5. Üst taban kaç? 3. Topladım. 8 çarpı 3 bölü 2. 24 bölü 2'den alanım 12 santimetre karedir. Soru 5. ABC'de ikizkenar yamuk. Arkadaşlarım ikizkenar yamuk ise şurada oluşan üçgenlerimin de ikizkenar olduğunu özellik olarak görmüştüm değil mi yukarıda? Peki bana faydası ne? Ben şimdi burada bir dik inersem ikizkenar üçgen oldukları için şurası 2, burası 2, burası da muhteşem üçlüden kaç gelecek? 2 gelecektir değil mi? Dik üçgende kenar ortay zaten ikizkenar dik üçgen 45 45 90 üçgendir değil mi bu aynı zamanda? Şuralar 45'er derecedir. Dolayısıyla 2 gelir. Aynısı aşağıdaki için geçerlidir. Aşağıyı 5 5 ayırırsam yüksekliğim ne gelir? 5 gelir. Çünkü bunlar da 45 45 90 üçgeni gelir. Peki yamuğun alanı yine alt tabanla üst tabanı toplayacağım. Çarpı yükseklik bölü 2 diyeceğim. Bak alt taban kaç? 10 toplam. Üst taban kaç? 4 toplamı değil mi? Çarpı yükseklik. Yüksekliği sen buldun. Nasıl buldun? Şöyle bak 2 ile 5'in toplamı öyle değil mi arkadaşlar? Yükseklik kaç geldi? 7 geldi, tamam mı? Çarpı 7 bölü 2 topladık. 14 çarpı 7 bölü 2 14 bölü 2 7 çarpı 7'den 49 yamuğumuzun alanıdır. Soru 6. Verilenlere göre yamuğun alanı kaçtır? Şöyle yapalım. Öncelikle kenarın orta nokta olmasından faydalanıp OrtaTaban çizeyim. Çizdiğim OrtaTaban karşı tarafı da iki eşit parçaya böleceği için ve arkadaşlarım bu OrtaTaban dediğim uzunluk, bakın burası x olsun.
Neydi bunun formülü? Alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye bölüyorduk değil mi? 14 ile kaçı topladık? 20'yi topladık. 2'ye böldük. Kaç geliyor burası? 34 bölü 2'den 17. Yani şurayı 17 buldunuz. Diğer taraftan 16 2'ye bölünür. 8, 8. Ve buradan sevgili arkadaşlar şunu yakalayabilirsiniz. 8, 17, 15 üçgeni. Bu cepte. Daha sonra şöyle bir şey yapacağım. Şu E ile B'yi birleştireceğim. Yine benim bir özelliğim vardı. Eğer ben yamuğun bir kenarına diğer köşelerden uzunluk çekip buranın orta nokta olduğunu biliyorsam bu üçgenin alanı tüm alanın yarısıydı. Doğru mu? O zaman şuraya bakın. Şu oluşan üçgenin alanı arkadaşlar, alan BEC üçgeni eşittir. Bak dik kenarlar 15 çarpı 16 bölü 2'den kaç gelecektir? 120. Şimdi benim bu yarım alanım 120 ise tüm alanım kaçtır? 240'tır diyeceğim. Hiç de uğraşmadan gayet pratik olarak arkadaşlar sonuca gidebiliyorsunuz. Soru 7. Çözdüğüm bir sorunun benzeri az önce. İkizkenarYamuk ise üst parçalar eşitti. Dolayısıyla burası 90 derece olduğu için burası 3. Muhteşem üçlüden burası da 3'tür. Aynı şey aşağıdaki üçgen için geçerlidir. İndiğiniz dik ikizkenar üçgen olduğu için kenar ortaydır ve yükseklik kaçtır? 6. Şimdi yamuğun alanı. Yine alt taban 12, üst taban 6 değil mi? Bak tamam, kaç geldi? 6. Çarpı yükseklik bölü 2. Yüksekliği yine sen buldun. Nasıl buldun? Şurayı buldun değil mi? 6 3 daha kaçtır? 9. Çarpı 9 bölü 2. 18 çarpı 9 bölü 2. 18 bölü 2 9. Cevap 81. Az önce de 49'du değil mi? Aynı soruyu çözdük. Farklı bilgilerle arkadaşlar görmüş olduk. Evet, 8. soru. Diyor ki bir kenar uzunluğu 4 birim olan düzgün altıgen içinde iki köşesi altıgenin köşelerine, diğer iki köşesi ise altıgenin iki kenarının orta noktalarını oluşturan ikizkenarYamuk oluşturulmuştur. Boyalı alan kaçtır diyor. Sevgili arkadaşlar, şunları unutmayın. Düzgün altıgende özelliklerimiz vardı. Hemen bunları size hatırlatmalıyım soruya geçmeden önce. Bakınız şöyle. Düzgün altıgende şurada şu kenara A dediğimizde köşegenimiz ne geliyordu? 2A, doğru mu? O zaman şu tam orta noktaları kesiyor ise sevgili arkadaşlar, burası orta taban olduğu için ne gelir? 1,5A gelir. Yani alt tabanla 2A ile A'nın toplamının yarısı 1,5A'dır. Şimdi bize buraya göre verilen bilgiye baktığımız zaman bir kenar uzunluğunu kaç veriyor? 4. Burası kaç olur? 8. O zaman burası kaç olur? 6. Yani şu uzunluk 6 geldi. Burası kaç? 4. Bunlar cepte. Yamuğun alanını bulabilmem için alt taban ve üst tabanı toplayacağım. Yükseklikle çarpacağım. Şimdi şuraya geliyorum. Başka bir şekil çiziyorum. <clears throat> Sevgili arkadaşlarım. Şöyle şuradan bir yükseklik aldım. Bu yüksekliktir. Öyle değil mi? Şimdi bu arkadaşlar şurası 4, burası 4 ise bu uzunluk tamamen nedir? 4'ün kök 3 katıydı değil mi? Yani hatırlayın, uzun köşegen kenarın 2 katıydı. Kısa köşegen de kenarın kök 3 katıydı. Ve buradan sen şimdi şu uzunluğu çekersen, bak şu uzunluğu da çekersen, burası 2 kök 3, burası da 2 kök 3 olur. Şunu da tam ortadan bölersen burası kök 3'e kök 3 gelir. Yani demem o ki şu, şuradan biz bir dik indiğimiz zaman arkadaşlar şuraya kadar olan kısım nedir? Bak koyulaştırdığım kısım bu yamuğun yüksekliğidir, öyle değil mi? Ve bunun kaç olduğunu gördüm burada. 2 kök 3 ile kök 3'ün toplamından 3 kök 3 olduğunu gördüm. Şu aşağıyı şimdi siliyorum. Ve soru bitti arkadaşlar. Şimdi bu yamuğun alanı alt taban 6, üst taban 4 çarpı yükseklik 3 kök 3 bölü 2. Yani 10 çarpı 3 kök 3 bölü 2, 30 bölü 2'den 15 kök 3 sorumuzun cevabıdır. Altıgen önemli. Soru 9. İkizkenarYamuk verilenlere göre AH kaçtır diyor. Arkadaşlarım şuradan bir dik indim. Bakın ikizkenarYamuk. Aşağısı da 10'dur. Değil mi? Diğer taraftan bakın AD 13, BC 13, AB 10, DC 20. Arkadaşlarım DC eğer 20 ise şuralara kaç kalır? 5. Çünkü ikizkenar yamukta şu ayaklar birbirine eşitti. Peki bu tarafa geldim. Kırmızıyla taradığım üçgene bakın. Hipotenüs 13. Dik kenarlardan biri 5 ise diğeri kaçtır? 12. 12 benim aradığım AH uzunluğudur.
Soru 10. Benzer bir soru. İkizkenarYamuk. Alan ABCD kaçtır? Kıymetli arkadaşlar, şuradan bir dik inersem. Bak buradan bir dik inersem. Bir dikte şuradan inersem. Şimdi bu 3S şu aşağıya gelen uzunluklara bir bakalım. Şurası 3'tür. Burası x ise şurası da x'tir. Şuraya kadar tamamen 8'di. O zaman şurası 8 eksi x'tir. Bu aynen yukarıya yansır 8 eksi x. Verileri oluşturdum. Peki yamuğun alanı nedir? Alt tabanla üst tabanı toplayacağız. Çarpı yükseklik bölü 2 diyeceğiz. Şimdi alt tabanımız şuraya kadar kaçtı zaten? 8. Bak 8 var, 3 var ve x var. Yani alt taban toplam 11 artı x'tir. Artı üst tabana bakıyorum. O da 11 eksi x'tir. Yazdım 11 eksi x. Ve buradan görüyorum ki zaten ben x'lerden kurtuluyormuşum. 11 11 22 çarpı 5 bölü 2'dir. 22 2'ye böldüm. 11 5 ile çarptım. 55 aradığım yamuğun alanıdır. Soru 11. Dik yamukta yaptığım klasik hareket neydi arkadaşlarım? Dikilmek değil mi? Şuradan bir dik inersem 6 aşağıya 6 olarak gelir. DT, DP uzunluğu. 4 buraya 4 olarak gelir. BP uzunluğu. Ve yine sağ tarafta oluşan taradığım üçgen de özel üçgendir. 4, 5 ise diğer dik kenar nedir? 3'tür. Yamuğun alanı isteniyor. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Arkadaşlar yükseklik kaç? 4. Alt taban kaç? 9. Üst taban 6. Topladık. 15 çarpı 4 bölü 2. 60 bölü 2'den 30 yamuğumuzun alanıdır. Evet, devam ediyoruz 12. soruyla. 12. soruda ABCD DikYamuk, açıortayımız var. Açıortay varsa yüzünüz gülsün. Şurada bakın karşılıklı kenarlar paralel olduğu için şu noktaysa şu açıda noktadır. Bu cepte. Sonra sevgili arkadaşlarım şu uzunluk ikizkenar üçgen oluşturduğu için aşağısı kaçtır? 10'dur. Peki yapmam gereken yeni bir hareket var. O da dik inmektir. Şimdi dik indim. Sağ tarafta 8'i buraya yansıttım. Yine taradığım üçgende 10, 8 ise burası kaç oldu? 6. Şimdi benden CE uzunluğunu istiyor. Arkadaşlar buraya kadar 10'du. Sağ taraf 6 ise buraya kaç kalır? 4. Şimdi buradan Pisagor yazarız. CE'nin karesi eşittir 4'ün karesi artı 8'in karesidir. Buradan 16 artı 64'tür. Bu da kaç geldi? 80. Karekök alırsanız CE eşittir kök 80 gelecektir. Bu da 16 çarpı 5'tir. Yani 4 kök 5 sorumuzun cevabıdır.
Soru 13. Arkadaşlarım dik yamukta özellik neydi? H kare eşittir A çarpı B'ydi. Yani özellik şu. Şu kenarı ne diyelim? H diyelim arkadaşlar. Buradaki özelliğimiz H kare eşittir 2 çarpı x'ti. Ama bu burada çok da benim işime yarıyor mu diye düşündüğümde aslında çok da yaramadığını görüyorum. Belki sonra yarayacak da. Neden? Çünkü şimdi zaten ben x'i arıyorum. X'i aradığım için bir de ne var benim karşımda arkadaşlar? H var. O zaman gelin ben önce neyi bulmaya çalışayım? Bir h'ı bulayım. Öyle değil mi bundan önce? Şöyle düşünün. Şekli yan tarafa taşıyorum. Takip edelim. Şekli buraya taşıdım. Şurası 2. Burası 2 kök 7'ymiş. Öyle değil mi? Arkadaşlar şuradan bakın bir yükseklik indiğinizde, buradan bir yükseklik indiğinizde şurası nedir? 2'dir. Doğru mu? Bunu biliyoruz. Burası h'tır. Burası da nedir? H'tır. Şimdi ben buradan bir Pisagor acaba yazabilir miyim diye düşündüğümde aslında yine yazamadığımı görüyorum. Ve bunun yerine hemen şunu tercih ediyorum. Diyorum ki yine burası h'tı arkadaşlar ve h kare eşittir 2 çarpı x'ti. Doğru mu? O zaman h yerine ne yazacağım? Kök 2x yazacağım. Bakın şu h'ın yerine kök 2x yazdım. Tamam mı? Kök 2x. Diğer taraftan aşağının tamamı x olduğu için şuraya da ne yazdım? X eksi 2. İşte şimdi burada Pisagor yazıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bakın 2 kök 7'nin karesi eşittir kök 2x'in karesi artı x eksi 2'nin karesidir. Buranın açılımını yaptım. 4 kere 7 28 eşittir. Kare kökü götürür. 2x geldi artı. Bunun açılımını yapıyorum. X kare eksi 4x artı 4. Düzenleyelim. 4'ü eşitliğin sol tarafına attım. 24 eşittir. X kare eksi 2x kaldı. Arkadaşlar 24 eşittir. X parantezinde x eksi 2 yazarsam çarpanlara ayırmayla uğraşmadan bakın x'e 6 dediğinizde 2 eksi kaç gelecektir? 4 ve aradığınız x değerini 6 olarak yakalamış oluruz. Tamam mı? Yani iki özellik iç içe. Eğer dik yamukta köşegenler dik kesişiyorsa h kare eşit p çarpı h kare eşittir a çarpı b'ydi. Bunu da zaten ispatlamıştım değil mi size? Benzerlikten geliyordu. Onu da yerine yazınca iki bilinmeyeni tek bilinmeyene düşünüyorsunuz. Tamam mıyız? Haydi bakalım. Geldik son sorumuza. Arkadaşlar son sorumuzda diyor ki Yukarıdaki şekilde birim kenar üzerinde çizilmiş A karesi ve B ikizkenar yamuğu verilmiştir. A karesinin D doğrusuna göre simetri ile B ikizkenar yamuğunun kesiştiği bölgenin alanı kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi bakın D doğrusuna göre simetri alacaksınız. Simetri aldığınız zaman A'nın buraya çizimine bakıyorum. Şöyle 3 birim buradan, 3 birim buradan arkadaşlar şöyle de birleştirdik. Şimdi diyor ki A karesinin D doğrusuna göre simetri ile B ikizkenar yamuğunun kesiştiği bölgenin alanı kaç birim karedir? Bak kesiştiği bölgede neresi arkadaşlar? Tam şu kırmızı bölge değil mi? Bak işaretliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane tam var. Bir birim kare var. Artı 2 tane de yarım var. Bak şu işaretliyorum. Şurada bir yarım, şurada da bir yarım var. Öyle değil mi? Yani şöyle daha yakından görün. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tam var. Değil mi? 2 tane de şu köşede yarımımız var sevgili arkadaşlar. Çakışan noktada. Burası 1 veriyor zaten. 7 artı 1'den de toplam 8 birim kare kesişme noktasıdır. Evet kıymetli arkadaşlarım, yamuk ünitemizi de burada tamamladık. Umarım verimli bir video olmuştur. Siz de hemen testlerden soru çözümü yapın ve pekiştirin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.